Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hardcore Hayatta Kalma Mücadelesi'nin dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bugün neler yapacağız bakalım. O zaman oyunumuza geçelim. Evet beyler, dokuzuncu bölümümüze hoş geldiniz. Bugün neler yapacağız bakalım. Bugün bir demir farmı yapmayı düşünüyorum. İlk önce halatımızı alalım. Gündüz. Tamam, okey, gündüz. Bir dakika şu üstümdekileri bir çıkarayım beyler. Bok gibi duruyorlar. Şunları çıkar, şunları koy abi. Şey yapmam lazım. Oo tamam, güzel, çok iyi. Gece mi oldu lan iki dakikada? Dur uyuyalım. Uyuyalım beyler, öbür gün. Öbür gün şey yapacağız abi. Öbür gün devam ki. Şimdi abicim biz ne yapacağız? Ne yapacağız? İsim etiketi lazım bize zombiyi koymamız için. Ekstra olarak üçe beşlik yer lazım. Yatak lazım. Level de kasmamız lazım. Her şey lazım. Neyse önemli değil, yapacağız hepsini. Bir sandal yapalım. Gidip köylü alayım ben biraz beyler. Biraz köylü alıp geleceğim. Kaç tane getirmemiz gerekiyor? Toplam beş yatağımız olacağı için beş tane köylüye ihtiyacımız var. beş köylüyü getireceğiz abi. Bir tane zombiyi koyacağız. Zombiye de isim takacağız. Tamamdır. Demir far yerimiz hazır. Güzelce bir köylümüzü alalım. Köylümüzü. Burada köylü var mı? Burada yok. Dur lan. Bir yerde burada köylü var. İn aşağı bakayım sen. Neredesin oğlum? İn lan aşağı. Seni götüreceğiz, kaçıracağız oğlum. İn aşağı. İn. İnsene evlat. Neyse orada kalsın beyler. Allah kahretsin onu. Yukarıdan bir yerden birini alalım. Anasını satayım. İkinci kata çıkmışsın. Seni indiremiyorum. Ne bok işin var senin ikinci katta? Ne yapıyorsun bomboş? Birinci katta dursan ne olur? Ölür müydün yani? Köylü. Aha bir köylü beyler bak. Şimdi bunu alacağız. Gel bakalım sen otur bakayım. Evet. İn lan. İn lan koyun. Abi koyun bindi ya. Allah kahretmesin. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Çok düşünen bir köylü. Overthink diyor kendi kendine. Binsene şuna. Bin hadi. Hadi bin. Adamsın. Hadi bakayım gidelim. Gel. Seni köyünden kaçırıyorum oğlum. Güzel yerlere gideceğiz. Seni götüreceğim şimdi. Ben benim köye götüreceğim seni. Bir hapsedeceğim aşağılara yer aşağılara. Gel bakayım mini mini. Allah kahretmesin. Çiçeğe mi takıldın şimdi de? Hadi evlat gel. Adamsın. Hadi bakalım gidelim. Hadi bakalım gidelim. Göbek atalım. Korkuyorum oğlum. Her gün böyle bir tane köylü taşıyacaksak bir sıkıntı anasını satayım. Oy oy bak bak uçuyor. Ben tepeme binecek. Ki aldık diye tepemize biniyor. Yıkıyoruz abi sırf. Eh, eh. Gel buraya. Beyler köylü taşıma rehberi diye bir video mu yapsam ne diyorsunuz? <laughs> Adam ol hı mı deme. Gel buraya. Gidiyoruz. Seni yem ederim. Vallahi bak köpeklere veririm seni, parçalarını bulamayız vallahi bak. Kemiğine kadar höpürler seni. Düzgündür burada. Tamam dur adam ol. Bir dakika beyler ben bir üretim şey yapayım. Bir tane tamam. Hala burada mısın oğlum? Ne yapıyorsun burada? Manyak mısın sen ya? Yemin ediyorum manyak. Kafayı yemiş. Sıyırmış. Aşağı düş. Lanet olası pislik seni. Hadi gir içine lan. Girmiyor. Heh, girdi. Tamam. Tamam. Düşün bakayım acaba beni nasıl soktular oraya içeri diye. Kapısını mapısını kırmamız lazım beyler. Kazma yapacağım ya. Tahta kazmayla kazacağım oğlum. Olmayacak böyle. Dur çubuk ver bana. Tahta kazma ver. Kazma almayı unut. Senin taşına da başlayacağım şimdi. Şeyine de başlayacağım senin köylü gibi. Kendime taştan yapacağım kazmamı. Tamam. Gel bakayım evlat. Ananı ölüyor mu? Ne oldu? Oğlum ne oldu sana anasını satayım? İki dakikada boku yedin. Öldürüyorduk az kalsın seni bak. Senin camına da tüküreceğim şimdi. Ben sürerim beyler bunu. Oğlum böyle gidebiliyor muyduk ya? Ben bunu çek. Çekiyordum. Dur, dur ben bunu çekeyim beyler. Böyle olmayacak. Gel buraya lanet olsun pislik seni. Seni uçuracağım oğlum bak. Müptezel bayan olacaksın göklerde gel. Gece oldu bak boku yiyeceğiz. Gel şuraya. Heh, gel buraya gel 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 gel. İyisin olsun. Senden güzel tost olur kanka gel.
Gerçi uyuyalım ya. Uyurken herhalde bir şey olmaz abi. Öyle düşünüyorum. Ama umarım ölmezler. Zombiye dönüşmezler. İyi misiniz? Tamam iyisiniz. Güzel. Bir iki tane daha kayık yapayım. Bir. Okey abi. Şu atın şeyini alayım. Zaten atımızın şeyi var. Şimdi iki tanesini koyacağım, çekeceğim abi. Beyler burada videoları izliyorsunuz abi. İzleyenlerin çoğu abone değil. Olmuyor böyle. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Abone olursak daha çok videolar, daha güzel videolar gelecek abi. Abone olursanız, like ve yorum atarsanız abi beni desteklemiş olursunuz. Ve ben de motive olup daha güzel videolar çıkarmaya çalışacağım sizin için. Aa şurada köylü var. Dur onu alayım. Oğlum orada ne bok işin var senin ya? Bok var oraya çıkıyor bak bak. Gel buraya, ben seni tırmandıracağım güzel yerlere gel. Gel gel. Tavuğa ne yapıyorsun oğlum sen? Sen kimsin anasını satayım ya? Sana şeker vereceğim, gel bak. Gidiyoruz gel. Oo beyler inek aldım bir tane de anasını satayım. İki tane şey götürüyorum. Minecraft'taki en önemli şeylerden biri kayış abi. Her şeyi götürebiliyorsunuz böyle. Deveyi bile götürürüm beyler bununla. Eğer de deve alırız kendimize çölden ileride. Şu an değil ama. Sonra deve çiftleşmesi yaşayacak abi develer. Develer çiftleşecek. Daha büyük develer. Daha da deve. Her yer deve. Tamam. Gel buraya sen de. Şuraya gel bakayım. Gel gel gel. üç köylü abi. Bu ineğin burada ne işi var abi ya? Abi üç tane köylü oldu beyler. Ben burayı genişletmemiş miydim ya? Genişlettim, gene doğurmuş bunlar, şey olmuş. Allah kahretmesin, ne kadar hızlı çoğalıyorsunuz. Bakalım demir farm yerimizi yapıp Nether'a gidip bugün Netherite kazabileceğiz mi? Yapamazsın diyenler abi bir yazsın, yaparsın diyenler iki yazsın. Sen mükemmelsin diyenler üçe basabilir. <laughs> Hadi bakalım şu çiftçi köylüyü de götüreyim ya. Köylü köylüdür değil mi beyler? Dur bakayım sen ne yapıyorsun orada? Bir şuna bin bakayım. Kaldı burada. Oğlum lan kayışımı yedi. Oğlum bir kayışımız gitti lan. Ya lanet olsun sus ya. Yedin kayışımı zaten. Ne yaptın? Kemirdin mi? Ne yaptın kayışımı anasını satayım? Nereye gitti benim kayışım? Sus sus. Senin tarlanı da başlayacağım şimdi. Suyuna da başlayacağım. Dümdüz gideceğiz, gidemiyoruz. Beyefendi yolda halat kemiriyor. Halatımı yedi. Hapşırdın mı lan, ne oldu? Herhalde kafasını çarptı beyler. Travma, ağır travma yaşıyor tabii şimdi. Yurdundan, köyünden olduğu için travmalar yaşıyor. Normal yani bunlar. No problema beyler, alıyorum abi. Bunu bunu alıp götüreceğiz şimdi. Tamam sen de burada dur. Ben bu uyuyayım, siz orada kalın. Tamam güzel. Dört tane oldular beyler. Bir tane daha lazım. Onu da yapayım. Şimdi gidebiliriz. Pişmiş patatesimiz var. Ve dört tane piftek. Pifteğimiz var. Piftek. Mis gibi güzelinden bir tane daha köylü getirdik mi bizim iş tamamdır. Lanet olsa burada. Aa halatımı buldum beyler, halatımı buldum. Abi işte bu. Gel buraya. Lan otur. Otur. Otur köpek. Otursana lan. Anında böyle seni oturtururlar. Hazır mısın moruk? Bana bak lan. Hazır mısın? Tamamdır. Hazır hazırsın varsayıyorum seni. Aşağı içinde uçacağız. Bekle. Şimdi bunu bağlayıp götür. Abi gene inek bindi ya. Kafayı yiyeceğim ya. Gene inek bindi ya. Bakın beyler görüyorsunuz değil mi? Bak nasıl götürüyorum abi. İneğe bağladık şeyi. Allah kahretsin, ver şunu. Şu ineğin ne bakışı var ya. Sen burada ne yapıyorsun oğlum? Hah, beyler arkada çocuk düt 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 yapıp duruyor, kafaya yersiniz. Camı kapattım ve geldim. Beşinci köyümüzde okey beyler. Bu ne lan? Beyler aşk yaşıyorlar lan. İki çiftçi birbiriyle orada aşk yaşamazken burada aşk yaşıyorsunuz lan siz. Aşk yaşıyorlar beyler. Ne oluyor? Beyler, İlk önce dur hayvanları besleyip otuz level yapacağım beyler. İlk tarlamızı biçelim abi.
Tarla biçme seansı güzel abi. Tamam evlatlar, tamam sizi besleyeceğim, sakin olun. Tamam tamam çıldırmayın, geliyorum anasını satayım dur. Tamam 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 level kasacağım sizden tamam. Aşırı fazlalar adamım. otuz olamıyorum beyler galiba. Gidelim beyler, köyler çok iyi bakıyor. Şurada bir yatalım abi. Kıskanıyorlar bizi, ben biliyorum ya beyler. yirmi dokuz level, otuz level olalım bir abi. Tamam otuz oldum beyler. Artık yeter abi. Bana kürek lazım. Kürekten bu küreğe büyü basacağız. Neyse beyler biz verimlilik iki basalım abi. Yapacak bir şey yok. Şimdi beyler biraz ben kazacağım. Verimlilik iki kazma ne kadar hızlı kazıyor bakalım. Tamam çok hızlı değil ama idare eder abi. Tamam güzel abi. Burası böyleyken şurada şuraya abi üçe beşlik bir alan kazmam lazım şimdi. Şuraya bir yere yapmam lazım ki benim yedişer blokta etrafını kazayım. Yani bunu böyle kazıyorsunuz, tamam mı? Aşağıya da üç blok kazacağım da ilk önce bir kendime şey yapayım. Şey merdiven. Bana bir tane daha merdiven var. Tamam. Bir de beş tane beş tane yatak lazım beyler bize. bir, iki, üç, dört. Tak beş tane yatağımız okey abi. bir, iki, iki, üç. Tamam beyler. Şimdi buraya kadar şey yapacağız. Şu yukarısını bir kazayım ben. Tamam burası taşla kaplı olsa da olur beyler. Şimdi şuraya yatakları yerleştireceğim. Tamam beyler böyle yaptınız. Şimdi bu yatakları yerleştiriyorsunuz. Tak, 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 tak ve tak. Bunu yaptıktan sonra beyler. Şimdi bunları getirmemiz lazım beyler. Şuraya gel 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 gel. Gir içeri. Tamam. Hop sizi de götürelim. Gel bakalım buraya. Sen de gel. Ya benim köpeğim niye şu sandallara biniyor ya? Lan dur dur. Ölecek manyak ya. Kafayı yiyeceğim. Tamam, bunlar orada dursun. Şimdi bunların üstünü kapamam lazım. Tamam beyler buraya bir chest koyacağız. İnşallah köylerimi yemezler. Üstlerini kapatmadım. İki tane sandık heh, chest oluyor. Huni, huni lazım ya. Huni. Bana iki, üç, üç tane huni lazım. Tamam bir tane daha, bir tane daha var. Bir tane daha yap abi. üç tamam. üç chest abi. Bir tane daha, bir tane daha huni. üç huni. Okey abi. Bunları yap. Şimdi şurayı bir kapattık tamam. Doğru bakıyor. Tamam beyler. Huniler okey abi. Bunlar burada kapansın abi. Tamam. Tamam bunları beyler kapadık. Okey. kırk taş duvar abi. Bana biraz ver abi. E, birazcık daha ver. Tamam elli dört tane yeter abi. Tamam beyler burası okey abi. Dur şuraları bir şey yapayım beyler, doldurayım ya. Tamam beyler şimdi yapacağımı izleyin abi. Şey bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi abi. Bunu yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradan da yedi gidiyorsunuz beyler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Burayı kare şeklinde beyler şöyle yapıyorsunuz.
Tamam beyler, yedilik alanı yaptık abi. Burası okey beyler. Şimdi beyler kovalarımızı alalım. Şimdi beyler, şimdi lazım olan bize bir lava kovası. Lava kovası lazım. Bir su kovası lazım. Taş bitti. Kırık taş duvar neredeydi ya? Birazcık ver abi. Tamam, on sekiz tane yeter. Bir de tabela yapmam lazım. Tabela için de şey lazım. altı tane yapalım da. Duvarlarımızı koyalım abi. Bu böyle olacak. Tamam. Bu aşağıda olacak. Burada olacak. Tamam. bir iki sağ abi. Tamam. Diye bir şey yazdım. Tamam. Bu okey beyler. Tamam beyler. Şunu şuradan koyacağız. Okey abi. Bu da okey. Tamam. Şimdi bunu da kapattık. Tamam beyler. Bu okey. Şuradan kazayım bir yer. Şuraya zombi hapsetmem lazım. Ki şey olsun. Dur. Şurayı kazayım abi. Şurayı kazayım. Tamam, buraya zombi çekeceğiz. Gel gel. Sen gel. Sen gel. Seni götüreceğim gel. Tamam, burada dur abi. Tamam dur beyler. Ona isim takacağım abi. Şurayı da şey yapacağım. Merdiven yapalım da beyler. Bakarız hani. Doğuyor mu doğmuyor mu bakalım. Gece şu an gerçi ama. Bir uyuyalım beyler. İsim etiketimizi alalım. O zombi isim etiketiyle şey yapmamız lazım. İşaretlememiz lazım. O bitecek. Aha golem yanıyor beyler. Golem yanıyor oğlum. Yaptık galiba lan. Dur bir dakika. İsim etiketi takmamız lazım ama. Bir de şu tuzak kapısı yapayım da. dört tane yeter abi. Bakalım demir gelmiş mi? Ona da bakalım abi. Önemli bu. O üç demir beyler. İşte demir farm yerimiz. İşte demir farm yerimiz. Köylü ebeleyen. Abi ver bunu bana. İsim etiketini götürüp zombiye takmamız lazım beyler. Yoksa zombi kayboluyormuş. Gel buraya. Heh tamam. Tamam beyler. Golem ölüyor. Bir izleyelim sizle beyler. Dın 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 dın. Demir farm yerimiz oldu mu? Aha beyler geldi. Aha geliyor. Aha sürükleniyor. Yanıyor. Aha çatladı beyler. Golem çatladı. Hadi oğlum öl. Abi çok iyi. Tamam beyler. Tamam. Yaptık abi. Aferin lan sana. Kimse isim takmadı size beyler. Oğlum kimse size isim takmadı lan. Yorumlarda yazmadılar. Beyler yorumlarda yazın lütfen. Bunlara isim takalım bak. Dört taneler. Daha da çoğaltabiliriz. Şimdi beyler Nether'a hazırlanma zamanımız abi. Artık Nether'a hazırlanma zamanı. Demir farm yerimiz okey. Bu demir setle olmaz. Demir seti atalım. Abi demir set ne ya? Şunları at beyler. Bu demir set bok gibi. Yeni bir demir set yapalım. Pantolon ver abi. Tamam, bir tane de bot ver. Tamam. Şimdi bize lazım olan şey verimlilik üç kazma lazım abi. Verimlilik üç kazmamız burada. yirmi yedi leveliz. İnşallah ölmeyiz. Ne olur ne olmaz. Ekstra bir kalkan yapalım abi kendimize. Ekstra ne olur ne olmaz kalkanı bu. Tamam. Yok, iki tane altın miğfer alalım. Ateş koruması dört bir miğferimiz var. Bunu giyelim. Tamam beyler. Bir, bir tane daha miğfer. Tamam. Netherrack alacağım. Netherrack alacağım. Karşıdan karşıya geçmemiz için. Bir altın elma almak istiyorum beyler ben. Ne olur ne olmaz. Başka yanıma bir de çakmak alacağım. Hadi bakalım nedir abi. Şu portalın konumunu kaydedelim beyler. F iki ile. Tamam kaydettim beyler onu da. Tamam. Buradan aşağı inebiliriz. Tamam beyler buradan aşağı inelim. İndim. Oğlum yemek almadık lan beyler. <laughs> Dur, yemek almayı unuttuk.
Her şeyi getirdik, yemek almayı unuttuk. sekiz çiğ koyun eti abi, şunu hızlıca bir pişirelim. Öbür gece gideceğiz beyler. Yemeklerimiz olmadı çünkü. Yemeğimiz yokmuş. altı, sekiz, on. İyi beyler, bu idare eder bizi. Yemek var, bunu da alalım. Beyler, devam ki. Gidiyoruz. Beyler bizim karşıya marşıya geçmemiz lazım. Burası çok kötü. Buraya ne olmuş ya? Kapat burayı abi. iki dakikada, iki dakikada yandım beyler, görüyorsunuz değil mi? Karşıya geçeceğim. Beyler lava düştük mü boku yeriz. Her şey gider. Tamam geçtik abi. Güzel. Bizim şuraya gitmemiz lazım. Oraya nasıl gidebiliriz? Şurayı kazalım biraz. Yeminle çok berbat yerdeyiz. Şu, bizim şu karşıya geçmemiz lazım. Evet beyler gidiyoruz. Bismillah. Shift'ten elimi çekmiyorum. Ne olur ne olmaz diye. Tamam. Oy bir an, bir an öleceğiz sandım. Çok korktum ya. Kaçıncı kattayız? otuz beş. Azıcık aşağı kazabiliyor muyuz? Kaçıncı kattayız? on dokuz. Tamam buradan aşağı ineceğiz biraz beyler. on bir. Tamam bu ideal abi. Bu buraları kazacağız beyler. Ananı. Olmadı. Beyler olmadı. Devam devam. Farklı yere kazacağız. Kaza kaza ilerleyeceğiz abi. Bulmaya çalışacağız beyler böyle. Antik kalıntı bulamadım beyler. Kazmanın ebesi bellendi. Antik kalıntı mantik kalıntı yalan. Biz yatak patlatmamız lazım. Böyle olmaz. Yok beyler biz antik kalıntı mantik kalıntının K'si bile yok bizde. Kılıçla kazmaya devam edeceğim. Siz geri gitmemiz lazım bir. Böyle olmaz. Olmamış beyler. Olmadı be. Neyse. Dur eve gidelim beyler, halledeceğim ben. No problem. Siz bana güvenin. Eve gidelim. Ev beyler eve. Hızlıca eve gideriz. Kazamadık netherite, netherite olmadı. Şimdi şu netherite'leri koyayım ben. üç dört tane şey kazmışız. Şu kadar netherite koyalım yeterli abi. Büyü maliyeti iki. Şununla yapsam. Yok beyler böyle şey olmuyor. Verimli güç kazmayı mecbur alacağım beyler. Yapacak bir şey yok çünkü. Yoksa boku yeriz. Bir tane demir kazma yapalım beyler ya vallahi. Demir kazma yap bir tane. Hatta iki tane yapalım da şey deneriz. Bu arada demir farmımız nasıl olmuş be? Ay, kedi gelmiş lan buraya. otuz altı demir. Güzel beyler. İyi güzel ilerliyor. Demirimiz bayağı bir. Verimlilik iki, verimlilik bir. Bu ne veriyor? Verimlilik iki, verimlilik bir. Yok ya. Verimlilik üç istiyorum ben. Yatak yapalım ya. Yatak için azıcık odun kazacağım ben. Tam buraya on beş yatak ver abi bize. Tamam. üç. Tamam. üç tane daha yatağı ver abi. Her şey okey. Şimdi gidebiliriz beyler. Tekrar, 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 tekrar. Hadi bakalım. Devam beyler, devam. O antik kalıntıyı bulacağım oğlum. otuz iki tane antik kalıntı lazım beyler. Oğlum domuz gelecek bana dalmaya şimdi. Hayır ya, istemiyorum domuza dalmak ben. Bakalım. O domuz orada bekliyor ya. Ben sıkıntıya sokacak beni. Bunu nasıl öldüreceğiz? Dur bakayım. Oha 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 oha. O vuruş neydi? O vuruş neydi? O vuruş neydi? Ölüyordum. Kaçıncı kattayız? kırk dört. Kendimiz kazarız anasını satayım. Hiç uğraşamam o domuzla. on beş. Tamam buralarda kazabiliriz abi beyler. Ölürüm diye çok korkuyorum. Bir tane yatak patlatacağım beyler. Tamam burada yanabiliriz. Önemli değil. Önemli değil. Yanabiliriz. Sıkıntı yok. <laughs> Üfle üfle üfle. Ya abi ya. Patlatmayı başarabildim yani. Kötü olan hiçbir şey çıkmaması. Aha beyler bir tane buldum lan. Bir tane buldum. Aha bir tane daha beyler. Abi çok iyi. Çok iyi. iki. Güzel. Başka var mı burada? İki tane oldu. Alamadım. Şunu da at. Tamam antik kalıntı beyler. Derinlere inmemiz lazım mı oldu? Derinlerde saklı ha. Sıkıntı. Bir yatak patlatalım beyler. Böyle olmaz abi. Yatak patlatalım.
Tamam. Tamam beyler. Patlattım. Güzel patlatıyorum da antik kalıntı bana çıkmıyor abi. Ben şanssızım beyler herhalde. Anlamadım. Oğlum kazmanın ömrü tükeniyor ya. Keşke demir kazmayı da alsaydım. Bak koydum abi. Aha antik kalıntı bir tane daha beyler. Güzel. Şunu kazalacağız. Bir. Bir tane var herhalde. Başka da yok değil mi? Bir tane abi yatakla elde ettik beyler. Bir tane yatakla elde ettik. Böyle olmaz bu. Elmas kazma tükeniyor. Artık eve dönme zamanı beyler. Kırılır mı ya acaba? Aha beyler. Aa bulduğum yerde bir tane daha çıktı lan. Bir tane daha antik kalıntı beyler. Dört tane oldu. Güzel. Oğlum böyle kazmak da çok zor ya. Kaç saate çıkacağım ben buradan? otuz birinci kattayız. Uf, abi kılıçla kazıyorum beyler. Yokluğu görüyorsunuz değil mi? Allah'ım sana geliyorum. Aha, aha beyler. Yer buldum lan. Dur. Abi sonunda ya Rabbi şükür ya. Sonunda ya. Ha bizim yaptığımız yolda orada dur. Şu taraftan geçelim. Buradan da oraya atlarım herhalde ya. Beyler ya Rabbi şükür, ya Rabbi şükür. Evim evim. Geliyorum bekle. Beyler eve gidiyorum. <laughs> Eve gidiyorum. Eve gidiyorum Allah'ım. Oh, beyler. Beyler Allah. Uyu uyu. Allah uyu. Kafayı yiyecek. Uyu ya. Ay. Ölüyorum. Kaç saattir oradayım. Kaç saattir kazıyorum ya. Maden ocağında erit şu antik kalıntıyı. Ya Rabbi şükür. Kadar verimlilik bir abi. Bunu yenilememiz lazım. Büyü maliyeti altı mı? Neyse dur. Verimlilik üç tamam. Tamam beyler. Bakalım kaç tane demir olmuş. O kadar kazdık ama hala kırk altı demir. kırk altı demir az olmuş ama neyse iyi beyler hiç yoktan. Tam yanıyor güzel. Verimlilik ikiye basacağım demir kazmaları abi. Böyle olmaz. Nasıl satayım? Bas şuna şeyi. Verimlilik iki midir nedir? Bas şuna verimlilik iki. Kırılmazlık iki geldi bile güzel. Buna da verimlilik iki. Kırılmazlık iki. İpeksi dokunuş abi. Başka şeyimiz var. Abi bak netherite hurdası beyler. Beyler vatana millete netherite külçemiz hayırlı uğurlu olsun. Netherite külçemiz. Bunlar tamı tamına bize yedi tane <laughs> lazım. Neyse hiç önemli değil beyler. Yapacağız. Netherite külçemizi buraya bırakıyorum. Dur şeye bırakacağım. Şuraya bırakacağım. Netherite külçesi abi. İşte. Şimdi bir daha gidelim o lanet olası yere. Bakalım şu nasıl hızlı kazıyor beyler. Tamam çok kötü değil beyler. Çok kötü değil. Şunu lavı, lavı kovayla alamıyor muyum? Kovamız var. Şu lav gitsin. Ben kazmak istiyorum. onuncu katta çok bulunuyor diyorlar. Aman. Aman şurayı yak. Abi ölüyordum. Ölüyorduk beyler. Vallahi ölüyorduk. Ö bokum, ödüm bokuma karıştı. Söyleyemedim de. Patlat abi. Aha beyler. Bir tane antik kalıntı. Abi bir tane. İnşallah iki üç tane yüz tane vardır. Bir tane mi? Cidden mi? Alalım bunu. Alın bunu buradan. Level yükseliyor da. Oo level iyi veriyor ha buralar beyler. Quartz'la. Son bir tane mi yatağımız kaldı? Onu da patlatalım da. Bitirelim abi. Sonra eve gidelim. Netherite bir tane yapabildik.
Oo, bayağı bir şey var lan. Antik kalıntı var mı? Yok abi, antik kalıntı yok galiba. Artık yukarı çıkma zamanı beyler. Kaçıncı kattayız? on dört mü? Ölmeden eve dönme challenge. Hop abi, oh be, döndüm. Şurayı kır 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 kır. Tamam beyler, tamam kurtulduk, okey. Dur şu netherrack şeylerini atalım abi. Zibilyon tane oldu yemin ediyorum. Zibilyon tane. yirmi dört tane antik kalıntı derisi. Tamam beyler. Netherite hurdamızı da şuraya koyalım. Güzel abi. Bunu yavaş yavaş biriktireceğiz beyler. İnşallah yapacağız. Demirci masası ha beyler, bundan da. Bir tane de demirci masası yapalım kendimize. Abi demirci masamızı ver bizim. Aa. Tamam. Şimdi beyler buna demirci şablonu ekleyin diyor ya. Biz buna şey ekleyeceğiz. Bak şimdi mesela şunu alacağız abi. Lazım. Burada burada yapıyorduk diye biliyorum. Şey lazım. Yükseltme lazım. Burada bize şey verecek. Bu arada elmas setimizi giyerek bitirmek istiyorum abi videoyu beyler. Süreyi düzeltelim. Köyümüz düzgün dursun. Tamam beyler. Okey, let's go bebek. Yağmurlu havada golem çıkmıyor herhalde beyler. Neyse elli dört demir külçesi abi. O iki saat oynadık. elli dört demir külçesi kastık. Güzel beyler. Beyler özlü söz yazan yok. Özlü söz çekmiyoruz o yüzden. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim beyler. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu seri daha çok gelmesini istiyorsanız daha çok like atmayı ve yorum atmayı da unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.